Hepinize merhaba. Bugün Minecraft'tayız ve yeni bir seriye başlıyoruz. 50 abone olunca başlayacağım demiştim. Yanımda Minecraft Noob'u var. Ya itme. Merhaba. Bu arada onun da kanalına abone olabilirsiniz. Burada bir sandık var bu arada, bunu da açalım. 50 abone olunca seriye başlayacağız demiştim. Bu da o seri yani. Her şeyi alıyorum. Şimdi şu ağacı da toplayalım. Can dolmuyor galiba. Ha, evet normaldeyiz. O yüzden can zor doluyor. Ben normalde kolay da oynuyorum da onu. Evet, ağacı toplayalım. Sonra yol falan düşeceğiz işte. Şu sınırsız taş şeyini yapınca. Toplayalım da. Tamam, yettiği kadar tamam. Gerisini sonra toplarız. Şimdi temel eşyaları yapıyorum. Niye kazıyorsun orayı? Ha, generator şey yapmak için. De şimdi evet, crafting koyuyorum. Şimdi ben kendime bir şey yapacağım. Taş, tahta kazma. Şunu da yaparız, onu da yaparız. Şimdi burayı da bir kazacağız. Burayı da kazmamız gerekecek. Ama bura lav. Nasıl yapsak? Şimdi buraya bizim suyu koyma... Aa dur, suyu koyduğumuzda otomatikman buranın altı şey olmaz mı? Taş. Deneyelim bir. Tamam, lava aldık. Kırma orayı. Kırma orayı, kırma. Ha, geri koy. Şimdi dur. Burayı niye iki blok kazdın ya? Bura kalacak. Buraya lava koyuyoruz. Yaklaşma buraya. Çekil çekil. Heh. Tamam. Korktuğum şey olmadı. Şimdi bizim bloğumuz var mı <laughs> bunun dışında? Dur, şu bloğu kazacağım. Az çekilir misin? Çekil ya. Şimdi dur, biz bunu açacağız. Evet. Buradan alırız artık. Taşları falan. Bakın böyle böyle gelecek. Yani sınırsız taşımız oluyor. Ben şimdi bir yeterli kadar bir toplayayım. Güzel bir seri. Her yer lav. Adalara falan gitmeye çalışacağız. Ara sıra bir iki taş yanabilir. Onu söyleyeyim. Anam, bir tanesi yandı mesela. Şimdi ben kaç tane toplayayım? 3, 10. Tamam ya. Bir 10 tane yeter. 9.
10 tamam. Şimdi Roblox Noob'una ve bana eşya... Ay, Minecraft Noob'una ve bana eşyalar yapacağız. Bu arada Minecraft Noob'un Roblox kanalı da var. Roblox Noob ismi. Onu da abone olabilirsiniz. O yüzden karıştırdım yanlışlıkla. Şimdi Minecraft Noob'una da eşyalar yapalım. Şimdi ikimize birer kılıç birer kazma yaptım. Gel gel buraya bak. Tamam kazarsın. Duymuyor mu ya? Gerçi duyamaz ki. Bir kılıçla bir kazma attım. Görmüştür umarım. Heh, tamam. Şimdi ben de alayım bunları. Bu tahtayı kullanmayız büyük ihtimalle de neyse. İki boş kovamız da oldu, güzel. Şimdi biz tahtaları kullanmayacağız. Taşları kullanarak şu adaya gitmeyi planlıyoruz. Yakın zaten. Şimdi o kazacak, o yolu yapar. Umarım taş... Ne oldu orada? Neyse. Bir şey oldu galiba. Neyse, önemli değil. Kazmaya devam ediyorum. Şeyi biliyordur umarım ya. <laughs> Hani kazınca biraz çekilmeniz gerekli, neyse. Böyle o bir biraz toplasın. Videoyu durduramadığım için bahsetmiştim o konudan. Şey yapamayacağız. Yemeğimiz var biraz. Zaten bir şey yok. Sandık burada kalsın. Ben ağacı biraz toplayayım. Ben fidan düşürmeye çalışıyorum. Bunun içinde fidan var mı? Yok. Şeyde yokmuş. Vermemişler bize fidan. Direkt ağacı koymuşlar. Tamam. Şey mantıklı olmuş. Şimdi biz bundan fidan düşürmemiz lazım. Çünkü hani bu kadar tahtayla gitmez sonuçta tüm seri. Veya kendi mi düşse? Neyse kendi düşer. Oo, bu yol döşemeye başlamış. Taşın yetiyor mu? Taş yetiyordur umarım. Ha, bunları da kemik tozuna çeviririz. Tabii yani fidan da çıkarmamız lazım. Güzel bir harita, beğendim çünkü tüm etraf lava hani ya bak ya biraz etrafına da bakarsan zaten bayağı bir ada var. Bundan bayağı bölüm çıkar. Heh, bir fidan düştü mesela. Böyle böyle biz bunları sonra ekeriz. Şu anlık bu kadar tahta yeter ama çünkü tahtaları hiç harcamayacağız. Onlar çünkü şu an değerli zaten sınırsız taşımız olduğu için. Bunu da çevirelim. Evet, yola devam ediyoruz. Hadi Minecraft'ın bu. O da bizimle seride olacak. Bazı bölümlere belki gelemeyebilir. O da. İstersen biraz da ben düşeyim. <laughs> Gerçi benim duyamıyor. Ben niye böyle konuşuyorum? Ben de mi düşesem diyeceğim de o şimdi beni duyamaz ki. Yazalım. Ben de Döşeği. Yanlış yazdım biraz galiba ama. Neyse varmışız zaten. Anam. <laughs> Ya. Yazık oldu ona. Dur ya, o kadar yetmiyor ki. Zıplamanda belirli bir sınır var. Dur ben bir taş alıp geleyim birkaç tane bari. Yoksa. Biraz taş kazalım. O galiba atlayabileceğini sandı. Tamam 3 tane yeter. 2, bu niye şey oldu? Ha, 3 tane tam yeter. Anam ben niye yanıyorum? Tahta koyamazsın. Tahta da yanar. Abi ben niye yandım? Lava mı değdim orada? İşte buraya da neyse oraya yanacak. Gel gel buradan atla. Yani neyse onu kır. O yanar kendisi. Ben şu sandığa bakayım. Bir şey alma. Deri varmış. Pek bir şey de yokmuş. Ya burada bazalt var, evet. Burada map'i indirmek için 1.16'da falan oynamanız gerekiyor. Çünkü bazalt falan var. Pek de bereketliymiş. Evet, buralar... Aa, topraklar işimize yarayabilir. Hani böyle çok ağaç yaparsak. Bunlar mercan galiba. Oo, ışık taşı var. Neyse ama kırmayalım. Bazen 3 tane... Anam. Niye vurdun? Yarım kalbim var. Abi açlık gelmiyor ama. Şu gravel'ları da kazalım. Belki bir şey olur. Çakmak taşı falan çıkar. Bir şey mi istiyor ki bu acaba? Bunları kazalım diyor galiba. Buranın altı lav. Bir kazma kazma. Neyse. Bir bazalt oldu iyi. Bazalt da nadir bulunuyor da neyse. Şu mercanı kıralım. Neyse. Kırmayalım da şey yapmayalım. Burada topraklar var da bunlar kalsın. Bunlar zaten şey olarak geliyor. Bu kadar toprak yeter. Geri dönüyorum, nasıl diyeceğim ben bunu? Neyse beni takip eder umarım. Şurayı bir kapatalım. Tam olsun da benim yarım kanım var. Ben bir öleyim ya. Allah çünkü gidişle şey olmayacak. Bir ölelim. Aynen. Heh, tamam. Canımız fullensin. Envanter koru var sonuçta. Şimdi bu bölümlük bu kadar yok. Ya biraz daha yapalım da hani yol döşeyelim bari. Biraz diğer adalarda. Şuradaki yere biraz yol döşeyelim şuradaki adaya. Sonra bitiririz. Bir 10 dakika falan sürer büyük ihtimalle bölüm. Kazalım. Burada şu kovaları da bir şey yapalım. Bir tanesi kalsın da. Taşları alalım envanterimize. Ha burada bu yeni şey taşları büyürler.
Neyse. Ha, bir ocak da yapalım. İkinci bir kazma falan da yapabiliriz. Çünkü taş kazma yani bir sınırı var sonuçta. Şimdilik o kadar da gerekli gözükmüyor yine. Bir crafting'im. Oo, bu yol döşemeye başlamış. Yok, oraya diğer bölümde gideceğiz ya. Gitme oraya. <laughs> Gitme gitme. Kafa sallıyorum. Mm-mm. Gitme oraya, öbür bölümde gideriz. Oraya öbür bölümde gideriz. Ya biz bunu nasıl anlatacağız ya? Oraya gitme. Öyle mesajlaşacağız mı yani, neyse. Oraya gitme. Tamam. Şimdi şey yapamıyoruz ya. Oraya sonraki bölümde gideceğiz çünkü. Şimdi evet ocağımız ben ha koymadım ocağı, dur koyayım. Demir falan bu anam yanıyor. Bence sen tam <laughs> öl de. Suya gir suya. Heh. Çık çık çık. Heh. Evet. Ne yapsak şimdi? Canı fırlaması için yanı neyse. Evet, güzel bir bölüm oldu. Şimdi ikinci kazmayı falan da yapalım. Biraz daha taş kasalım. Ben zaten o şey dışında hani video dışında biraz taş kasarım. Hani gitmek için biraz da kasarız. Videoda çok böyle yapmak istemiyorum. No Wither yani ismi aynı zamanda Minecraft sonuçta. 7 8. Burada yorumları okuyorum. Eğer beni hani bir şey sormak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Onları bir dahaki videoda cevaplayacağım. Yani bir kısmını eğer yazarsanız cevaplayabilirim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun yani bu videoluk. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Minecraft'ın da kanalını açıklamaya koyacağım. Onu da abone olabilirsiniz. Görüşürüz.